Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle takipçi haritalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün yanımda Kaan var.
Merhaba.
Bu arada biliyorum, fark ettim. Skywars'u çok sevdiniz ve Skywars mutlaka çekeceğim. Fakat bugün biraz geç kalktım. Saat böyle kaç şu anda, 1 mi 2 mi tam bilmiyorum. Ve bu videoyu saat 4'e yetiştirmeliyim. Bu yüzden de direkt sayfadan rastgele bir map alıp takipçi haritaları çekeyim dedim. Ayrıca de daha fazla takipçi haritaları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü ne kadar çok like atarsanız ona göre bu serinin sevilip sevilmediğini anlıyorum. Şimdi map'in adı Ayran map'i. Ciddi ciddi ayran demişler map'in adına.
Ayran.
Map hakkında diyor. Bir dakika. Ha. Bu map Ahmet Selman Enes tarafından yapılmıştır. Yapımcı kanal Devrim Gamer. Abone olursanız seviniriz. Bu map'e gerçekten çok emek verdik. Oynadığınız için teşekkürler. Bu map'te set want komutları asla kullanılmamıştır. Hepsi bizim emeğimizdir. Ha, WorldEdit kullanmadık demişler. Ayarları otomatik ayarlasın bu. Bir de kurallara bakalım abi. Kurallar tabii ki de anladığım kadarıyla. Kolayda oyna demişsin ama peaceful almışsın. Blok kırma, eğlenmek ve gülmek serbesttir. Map'in sonundaki düşüncelerini söyle. Tamam. Hadi gel. Bastım. Aa bak Kaan, tam senlik parkur.
Hani?
Tam aa dalga geçiyor. <laughs> Dalga geçerken düştüm. Bu ne? Yemek. Gerek. Aslında şundan bir tane alabilirim. Çünkü eskiden Golden Apple yapmak falan çok zordu, biliyor muydun? O zaman sen tabii Minecraft oynamıyordun.
Aynen.
Yani sunucuların zenginleri nasıl anlaşılıyordu biliyor musun? Adamın Diamond seti ve şeyi varsa, Golden Apple varsa adam zengindir.
Apple.
Açılın beyler. O zamanlar tabii şey de yoktu. Enchant da yoktu. XP sistemi de yoktu. Böylece insanlar eşitti. Yani daha doğrusu şöyleydi. Adam mesela Diamond set kasıp ilah olamıyordu. Şimdi mesela şey var. Gidiyorsun abi. Warp orman yazıyorsun. Full orada odun kazıyorsun. Full. Sonra odunu markete satıyorsun. O sana hem para veriyor hem XP veriyor. Odun kırmak da XP veriyor çünkü yakın zaman içerisinde. Yeni gelen update'lerle onu düzelttiler. Abi direkt şey oluyorsun. Ne derler onun adına?
İlah.
Hem paran da çıkmış oluyor. Parayla gidersin diamond da alırsın. Helal olsun bitti. Helal olsun bitti. Chest'ten yünü al. Gel Kaan. TP'len istersen. Ya da sen bitirebilirsin onu. Şunu şöyle koyayım. Neyse. Adam hem parasını çıkarıyordu oradan. Hem de şeyi. Ne derler onun adına? Kolay gelsin demiş bu arada, onu da okuyayım. Adam hem parasını çıkartıyor hem de ne bileyim XP'sini çıkartıyor. Parayla gidiyor diamond set alıyor veya bak bu bir ikinci seçenek. Gidiyor o parayla bir tane kazma yapıyor ya da yine onu da geçtim veya madene gidiyor. Adam elmasını iron'ını kasıyor. Kendine elmas set yapıyor. Sonrasını biliyorsun. Sonra işte enchant basıyor şey.
Önüne gelen ölüyor.
Önüne gelen ölüyor. Eskiden mesela diamond setli adama 6-7 kişi <laughs> dalınca adam ölüyordu haliyle. Adam ölünce zenginliği de bitiyor adamın.
Ya kardeş ne kadar zor bir map.
Çok güzel mapmiş kardeş, tebrik ederim. Bak dur. Aslında şurayı geçeriz. Hah tamam. Bak şimdi. Hop. Kardeş map'te dolaşma sana hani. Ya şurayı geçemedim ya. Kaan gel. Vur bana.
Ne?
Vur bana.
Geliyorum.
Dur. Dur dur. Dur dur hayvan dur. Vur. Oo sende hile var, vuramıyorsun.
Makro yok.
Ha, bende makron var salak.
İşte olsaydı.
Ulan Minecraft'ta sadece o video çekmek için giren bir insanım. Makroyu ben ne yapayım? Ha belki CS için kurabilirim. Çünkü CS'de şey var. Bazı silahlarda makro kullanınca 3 mermide direkt sıktığın yere gidiyor. Haliyle 3 mermide çok yüksek bir damage sağlıyor. Yani aşağı yukarı bir keleşten düşünürsek 3 mermi rahat adamı öldürüyor şeye vurursan. Gövdeye vurursan. Hele hele zırhsızsa 2 de yer herhalde. Ama vurduğun yere bağlı. Sen tabii CS.
Kafaya sık o zaman.
Seni tabii biz kastık.
<laughs>
<laughs> Oğuzcan'la biz hep ban yediğimizde Kaan'ın hesabına giriyorduk. Kaan'ın hesabı şu an Master Guardian kaç? 2.
Keleş. Keleş de herhalde ben bilmiyorum.
Keleş 2 galiba. Master Guardian 2. Düşünün yani benim bile ana hesabım şey, ne derler onun adına? Güzide ustası. Yani Kaan'ın hesabı Kaan oynamadığı halde Oğuzcan ve ben Master Guardian ustasına kadar getirebildik.
Noob'lar.
Artık inşallah ban yersek tövbe tövbe. <laughs> Kaan'ı herhalde bir çıkarırız şeye kadar, Güzide ustasına kadar ya da en olmadı Kartal'a falan.
Kolay işler onlar ya.
Kolay işler ya onlar. Biz, tabii senin için kolay. Oynayan sen değilsin. Gördün mü? Babayı gördün mü babayı?
Siz oynayıp da yapamıyorsunuz. Ben oynamadan yapıyorum işte.
Yalnız şöyle bir şey var. Biz hesaba her 7/24 giriyoruz neredeyse. 7/24 değil pardon. Biz kendi hesaplarımıza girdiğimiz zaman bizim karşımıza gelen insanlar şey insanlar. Ne bileyim bizimle aynı rankta insanlar. Senin hesabında girdiğimiz zaman şimdi benim asıl rankım ne mesela? Güzide ya. Senin hesabın Nova 1 atıyorum. Nova 1'den ben Güzide'ye kadar çok rahat çıkarım. Çünkü karşıma gelen insanlar Nova 1 falan olacak. Le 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 kola için le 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 kola için ürün yerleştirme.
Ya kardeş ne kadar zor ya.
Vallahi bilmiyorum ben. Ah! <laughs> Dur dur atlama. Tamam atla. Ya da ben atlayayım istersen.
Sen atla.
Çekil.
Kardeş gel.
Yok yok. Korkuyorum ben.
Kardeş. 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 <laughs> Düştüm büyük ihtimalle, dur.
Ulaş. Yok.
Kardeş. Kardeş. Aa, olmadı.
Işından.
Tamam atla sen de ne. Tamam. Atlama istersen. Tamam atla. Kaan. Evet. Tamamdır. Ülkede son günlerde internet bayağı kötü. Yani normal bir şey şu anda bu.
Ulaş.
Tamam sakin. Oğlum atlanmıyor lan. Kaan ben atlarken vur bana arkadan.
Tamam.
Lan!
<laughs> Ne vuruyorsun lan?
Lan!
Sen bana vurdun.
Vallahi ilkini bilmiyorum da ikincisi üçüncüsü yanlışlıkla oldu.
Ya şimdi biz oraya tekrar mı çıkacağız?
Abi bilmiyorum ki yani, şimdi hile de yapmak istemiyorum ama aynı zamanda video da uzasın istemiyorum. 4'e yetiştireceğim ve ülkede internet çok yavaş şu anda. Şuradan devam edeyim. Ya da bir dakika. Nereye atlamaya çalışıyordum? Şuraya atlamaya çalışıyordum. Şuradan devam edeyim. Game Mode 0. Arkadaşlar özür dilerim ama yani böyle bir şey yapmak zorundayım. Sakın atlama.
Atladım.
Geri zekalı.
<laughs>
Şöyle. Şuradaydık. Dur. Game Mode 0. Aynen. Tamam. Ha, spawn point diyorsun. Ha, checkpoint. Allah sizi ne yapsın değil mi? Devam ediyor oğlum parkur. Ben burada bitiyor sanıyordum.
Ben de Allah oho.
O yüzden Oo arkadaşlar ya, of. Abi ne derler onun adına? Omegle serisini takip ediyor musun?
Tabii ki.
Ne kadar çok?
Çok. Full izliyorum.
720 mi?
Aynen. Tüm internetim ona gidiyor.
Vay. <laughs>
Asiktir düştüm.
Bütün internet ona gidiyor diye. Zaten şey 2-3 tane şeyi var.
Oğlum.
Aa, boostlayacaktım seni. Seni boostlayacaktım. Vallahi boostlayacaktım.
Gerek yok.
Dur. Şöyle ayaktan vurursam. Bir tane daha. Evet. Lan ne vuruyorsun? Ana boostladı çocuk.
Ya busluyorum.
Ha, boostladım. Gel.
Oh. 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 Kardeş. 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 Ona. Gördün mü? Uçtum lan bildiğin havada. Spawn point çek diyor yalnız. Slash spawn point çek. Le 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 le. Le kola için. Le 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 le. Le kola için. Anam. Kill mi çekeceğim şimdi? Evet.
Aynen.
Dünyadan düştüm. Allah! Niye olmadı? Niye olmadı?
Ne olmadı?
Bende olmadı spawn point.
Ben doldu.
Tamam. Lan!
<laughs>
<laughs> Dur.
Lan ben düştüm.
Kardeş olmuyor. Yandan mı geçsem acaba? Sonuçta parkur demiş adam.
Aa. Son anda.
Bak şimdi bak bak, hazır ol, hazır ol. It's a tactical nuke. Bir dakika. Lan.
<laughs>
Adam akıllı gel şuraya.
Gitti.
Dur bakalım.
Böyle şimdi çok kolay.
Oh oh, wombo combo. Yaptım yaptım. Orayı yaptım. Yapılabiliyor. Kolaydı. Bak şimdi kardeş şöyle ana.
Çok güzel yap.
Kaan harbi diyorum, kolay bir şey. Hem de çok da zevkli. Niye oyun takıldı bende? Bir dakika, niye bende oyun takıldı? Niye ben?
970 farkı.
Niye bende? Yo, FPS'de 200 niye takıldı ki? Bilmiyorum. Dur. O zaman şöyle bir şey yapayım. Hop.
Ne güzel hopluyor.
Neyse. Arkadaşlar fazla geçemedim. Parkur özürlüsü olduğumu biliyorsunuz. O yüzden hile yapmak zorunda kaldım. Özür dilerim. Map'i izliyorsanız eğer yapan arkadaşlar, yani bilmiyorum, affedersiniz umarım. Şimdi şu zor yünü şuraya koyalım. Labirent yün. Hadi gel. Sürpriz diyor, büyük ihtimalle VS var. Labirent. Evet. Ne diyor?
Kolay sarı vermiş.
Kardeş speed verdi bana. 53 saniyede o zaman bitirebilirmişiz biz bunu. Daha burası değil, ileride. Nasıl burası değil? Allah! Oğlum manyak mısınız lan siz? Yapılır mı böyle parkur? Ayı gibi parkur yapıyorsunuz ya. Neredeyse bitti. Gel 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 gel.
Kardeş beni yavaşlatmak
Ben buldum. Buldum. Buldum.
Nerede?
Hatta dışarı çıkıyor. Golden Apple bile buldum. Bu bitti.
Cici.
Hayır, daha var. Bir tane daha var. Yeşil ne bilmiyorum. Bakayım. Okçuluk. Okçuluksa yani kardeşim biraz zor senin için. Hani şöyle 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 şöyle.
Şöyle, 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 şöyle.
Seni mi vuracağız?
Abi niye oklar gitmiyor? Evet. Kardeş ne yapıyorsun?
<laughs> Aha.
Kardeş ne yaptın?
Ben bilmiyorum, adam şeyi vurdum.
Ha, anladım şimdi.
Aralarından birini vuracağım.
Aralarından bir tanesi doğru. Ben şunun olduğunu düşünüyorum.
Ha doğru.
Başlangıca gider diyor. Gel bakalım. Başlangıç. Evet. Neredesin? Al bakalım.
Bak.
Bir de sürpriz var. Sürpriz büyük ihtimalle arena oluyor. Allah. Bu ne? Bir dakika bakalım.
Arena.
Aşağıya atla ve doğruyu bul. Ana. Spawn point çek kan. Adamsın, bitirdin. Şimdi arkandaki toprağı kır. Helalsin, çok kolaydı. Düğmeye bas. Gel. Rastgele bir tane. Abi sana gerçekten helal diyorum. Adamsın, bitti. Şalteri aç ve ancak bilgisayar çökebilir. Dikkat. Bir dakika, şalteri en son açacağım. Bir dakika, vurma vurma. Neredesin lan? Nereden vurdun?
Yandayım.
Ha. Neyse arkadaşlar. Map gayet güzel olmuş. Tebrik ediyorum bu 3 arkadaşı da. Ayrıca böyle devamlı maplerin gelmesini de istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü ne kadar çok like atarsanız ben o kadar çok böyle takipçi haritaları çekiyorum. Aşağı yukarı sizden 800-900 like bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı söyleyemedim. Abone olmayı unutmayın. Kaan, teşekkür ederim geldiğin için.
Hoş bulduk.
Şunu da çekelim.
<laughs>
Bilgisayar çökebilir diyordu.
Oo. Çökmedi.
Ha. Neyse. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.